Herkese merhaba. Bilgi Gibi Bilgi Podcast'in beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün ofisten çekim yapıyoruz gördüğünüz gibi. Stüdyoda değiliz. Çünkü neden? Herkesin tatilleri başladı ve yaz boyunca biraz, e, bu şekilde, e, devam edeceğiz. Biz Bilgi Gibi Bilgi Podcast'te Susam Bülten'den aldığımız bir veriyi her hafta tartışıyoruz. Susam Bülten'de bizim, e, her hafta yayınladığımız bir, e, haber bülteni, içinde değişik istatistikler olan, ücretsiz olarak susam bülten nokta com'dan abone olabilirsiniz. Bugün ne konuşacağız peki? Bugün e-ticaret konuşacağız. Çok büyük bir sektör hem dünyada hem Türkiye'de. Yakınlarda da Sanayi Bakanlığı'nın Türkiye'de e-ticaretin Görünümü, e, adlı raporu yayınlandı. Çok kapsamlı bir rapor gerçekten. Çok enteresan bulduğum veriler var. Çünkü bu e-ticaret her şeyi dönüştürüyor aslında. Sadece markaların stratejilerini değil, tüketici davranışlarını, işte işin kurye boyutu var, işin tekelleşme boyutu var. Bunların hepsini konuşacağız. Dünyada ilk e-ticaret bin dokuz yüz doksan dört yılında yapılıyor ve bir web sitesi üzerinden Sting C D'si, e, satılıyor. Aynı yıl Amazon kuruluyor. Daha sonra eBay. Biliyorsunuz Çin'de Alibaba daha sonra geliyor. Bu şirketler, yani bu platformların ortaya çıkmasıyla aslında yıllar içerisinde internet sadece bir bilgi sahibi olma alanı olarak değil, aynı zamanda ciddi bir ekonomik alan olarak, e, tanımlanmaya başlıyor. Tabii bu böyle lineer bir çizgi değil, yani doksan dörtte Sting C D'si satıldı da ondan sonra böyle dikensiz gül bahçesi ilerledi değil. doksan beş iki bin yılları arasında özellikle Amerika'da çokça web sitesi kuruluyor bu amaçla. Daha sonra hatta iki bin yılında, e, dot-com boom krizi denilen, e, kriz oluyor ve değerlerinin çok üstünde değerlemelerle yatırım alan bu dot-com yani web siteleri, e, batıyor. Hepsi patlıyor ve iki binde balon patladığında Nasdaq mesela yüzde yetmiş beş, e, değer kaybe-, kaybediyor. Binlerce şirket satılıyor, batıyor, e, ve burada aslında bir konsolidasyon oluyor. Bu krizden neler doğuyor peki? Amazon, Google, eBay gibi ayakta kalanlar bugünün devlerini, aslında teknolojik hegemonları, e, oluşturuyor. Bu dönem, yani doksan beş iki bin arası dönem bize şunu gösteriyor. Dijital ekonomi biraz sabır ve, e, altyapı işi. Burada kolay bir, e, zafer yok. Tabii iş çok evrildi ve bu büyük şirketlerin bilgisi çok gelişti, tüketici alışkanlıkları çok değişti, alışkanlıklar değişti. Bugün bambaşka bir ortamda yaşıyoruz. Neredeyiz bugün? İnanılmaz bir rakam var. iki bin yirmi dört itibariyle dünya genelinde e-ticaretin toplam hacmi altı trilyon dolar. Ne demek altı trilyon dolar? Yaklaşık Türkiye'nin bir yılda ürettiği ekonomik değerin beş katı. Yani beş tane Türkiye, e, büyüklüğünde, ekonomisi büyüklüğünde e-ticaret dönüyor dünyada.
Perakende satışların yüzde yirmi ikisinin dijitalde yapıldığı hesap ediliyor. Çin, A B D ve Avrupa burada başı çekiyor. Gelişmekte olan ülkeler de Türkiye gibi mobil ticarete, dijital ticarete hızlı bir giriş yapıyor. E-ticaret sadece bir tüketim üzerinden değerlendirilmesi gereken bir konu değil. Şehir planlamasından kargo sistemlerine kadar, vergi politikalarına kadar birçok alanı etkiliyor. Tabii sürdürülebilirliği de çok etkiliyor. Çünkü birazdan konuşacağız. Tüketimi bir patlatma etkisi de var. Ne sattığımız veya ne aldığımız değil, nasıl yaşadığımızı da çok yakından etkiliyor. Biliyorsunuz Q-commerce, yani quick commerce üzerinden bir trend de var şu anda. Yakınlarda Temu biliyorsunuz Türkiye'de e, lojistik yatırımı yapacağını söyledi. Depolar açacaklar ve aynı gün teslimata başlayacaklar. Bunu da ayrıca konuşacağız. Ben aynı gün teslimata ihtiyacımız ne kadar var? Yani bir şeyi bu kadar hızlı e, satın almaya neden ihtiyacımız var? Ben onu bilmiyorum açıkçası. Anlamakta da zorlanıyorum. Benim açıkçası öyle bir ihtiyacım olmuyor. Eskiden zaten çarşıya pazara gidip temin etmek dışında böyle bir imkanımız yoktu. Fiziksel mağaza açamayan küçük üreticiler için vitrin oluyor tabii e-ticaret. Ama burada bir yandan evet bir markete, tüketiciye erişim veriyor ama diğer yandan da platformların monopolistik gücü var. E, orada da zorluklar var. Ama şu kuşkusuz ki e-ticaret kadınlar gibi, engelliler gibi e, ekonomide daha az temsil eden kesimler için ciddi fırsatlar sunuyor. Şimdi gelin Sanayi Bakanlığı'nın raporu üzerinden Türkiye'de e-ticaret hacmi nedir, e, ne boyutta biraz onu tartışalım. iki bin yirmi dört Türkiye'de e-ticaretin gerçekten rekorlar kırdığı bir yıl oldu. Tabii bunda bir iki şeyin etkisi var. Birincisi şunu söylemek lazım. Pandemiden sonra tabii e-ticarete bakış açısı e, tamamen değişti. Tüketicinin de alışkanlıkları radikal olarak değişti. Ama ikincisi e-ticaret küçük satın almalar ve küçük mutluluklar sunuyor insanlara. Ve mevcut makro iktisadi koşullar altında artık ev almak, araba almak veya tatile gitmek, büyük alışverişleri yapmak zorlaşırken insanlar daha çok küçük mutluluklara yöneliyor. E-ticaret de bunun için bulunmaz bir platform sağlıyor. Bunu şeye benzetebilirsiniz. Hani diyorlar ya ekonomi kötü gitmiyor, kafeler, pastaneler, barlar her yer dolu. Evet, onu harcayabilen bir kesim var ama bir kesim için de orada daha küçük montanlı alışverişler aslında daha büyük yapamadıkları e, alışverişlerin e, yerini alıyor. Rakamları vereyim size. iki bin yirmi dörtte toplam e-ticaret hacmi üç trilyon liraya ulaşmış. Yıllık büyümesi yüzde altmış bir virgül yedi. Tabii lira cinsinden büyümeye çok bakmamak lazım. Çünkü malumunuz enflasyon. Toplam işlem sayısı iki bin yirmi dörtte beş virgül doksan bir milyar. beş virgül doksan bir milyar alışveriş işlem yapılmış e-ticaret alanında Türkiye'de. Perakende e-ticarette ise bu rakam bir virgül seksen beş milyar. Dolar cinsinden e, hacme baktığımızda da yaklaşık doksan milyarlık bir hacimden bahsetmek mümkün.
E, sepet tutarı da, e, dikkat çekici. Genel ortalama beş yüz sekiz T L olmuş iki bin yirmi dört yılında. Perakende ise sekiz yüz yetmiş beş T L olmuş. Peki en yüksek alışveriş ne zaman? Cumartesi günü. Saat aralığı onla akşam yedi, e, arasında. Ama akşam sekizden sonrası işlemler artıyor. Şunu gösteriyor aslında. Buna dair başka bir yorum var, ileride yapacağım. Yani bu dijital mağazalar uyumuyor ve istediğiniz zaman bu alışverişleri, e, yapabiliyorsunuz. Peki rapor bize tüketici davranışı ve ödeme alışkanlıklarına dair ne diyor? E, en çok kartla, e, alışveriş yapılıyor. Bu çok şaşırtıcı değil. Ödemelerin yüzde altmış altısı kartla yapılıyor ve bu yüzde altmış altının yüzde altmış beşi de üç D güvenli ödeme metodu kullanılarak, e, yapılıyor. Havale veya E F T oranı yüzde yirmi altı seviyesinde. Yurt içi harcamalar toplam işlemlerin yüzde seksen yedisini, e, oluşturuyor. Kalanı da yurt dışı harcamalar oluşturuyor. Yani aslında belki biraz daha potansiyel olduğunu söylemek mümkün. Ama bu üç D kullanım oranına baktığınızda artık Türkiye'deki tüketicinin de, Türk tüketicinin de güvenlik algısının yükseldiğini görüyoruz. Yani, e, kredi kartıyla yapılan alışverişlerin yüzde altmış beşinde, e, üç D güvenlik mekanizmasını kullanmak cidden yüksek bir oran. Peki bir de şimdi tüketici tarafına baktık, bir de işletme tarafına bakalım. Burada da bence çok etkileyici bir rakam var. iki bin yirmi dörtte Türkiye'de altı yüz binden fazla işletme e-ticaret yapıyor. Bunların yüzde yetmiş dokuzu şahıs işletmesi. altı yüz bin işletme ne demek? Onu bir perspektife koymak istiyorum sizin için. Türkiye'de yaklaşık üç milyon KOBİ olduğu düşünülüyor. Yani küçük orta boy büyüklükteki işletmeler olduğu düşünülüyor. Yani o evrene baktığınızda altı yüz bin gerçekten, e, ciddi bir, e, rakam. Kadınların oranı burada tabii ki düşük, yüzde yirmi yedi. Aslında burada kadınların e-ticaret içerisindeki oranı kadınların iş gücüne katılım oranından da düşük. En fazla faaliyet yemek sektörü, giyim, ayakkabı ve elektronik. Başta yaptığım yorumu hatırlatacağım. Burada daha küçük montanlı alışverişler, o alışverişten duyduğumuz haz, tüketmekten, sahip olmaktan duyduğumuz hazı ön plana çıkartıyor. Ev ve araba alamadığımız için daha çok bu ürünlere yöneliyoruz. Giyimde iade oranı çok yüksek, yüzde yirmiye yakın. Bu da aslında memnuniyetsizlik gibi yorumlayabilirsiniz ama ben öyle görmüyorum. Giyimde iadenin yüksek olması insanların artık e-ticaretle yaptıkları giyim alışverişlerine mağaza muamelesi yapmalarından kaynaklanıyor. Çünkü bir giyim mağazasına gittiğinizde tek bir ürün alıp onu denemiyorsunuz değil mi? üç beş tane ürün alıyorsunuz, kabine giriyorsunuz. O oldu mu, bu oldu mu, büyük bedeni var mı, küçük bedeni var mı? E, bunlara bakıyorsunuz. Aslında benim, e, bu yüzde yirmi iade oranını okumam memnuniyetsizlikten ziyade tam da işte mağaza gibi davranıyoruz artık e-ticaretten aldığımız giyime de. üç beş tane söylüyoruz, deniyoruz, olmayanları geri gönderiyoruz. Dolayısıyla burada da bir tüketici davranışında farklılaşma görüyoruz. Tabii markalar bunu gördü. Hakikaten eskiden daha sorunlu olan iade süreçlerinin bugün çok normal karşılandığını görüyoruz. Sepet tutarlarında lider ev, bahçe ve mobilya. Bunu da anlamak mümkün. Ortalama iki bin yirmi dört yılında bu üç sektörde, üç alanda diyelim, ortalama sepet, e, maliyeti on beş bin yedi yüz liraymış. Bu neyi gösteriyor? Görece büyük harcamalar da e, dijitale taşınıyor. Hani büyük harcamalarda eskiden şu vardı, dijitalden bakıp mağazada gidip test etme vardı ama onun da giderek azalmaya başladığını ve daha büyük montanlı, e, alışverişlerin de dijitalden yapılabildiğini görüyoruz. Başka bir konu ne? Q-commerce, yani hızlı ticaret patlaması. E, yüzde doksan sekiz büyümeyle iki bin yirmi dört yılında bir önceki yıla göre iki yüz elli milyar T L'ye ulaşmış. Sepet başı ortalama ürün sayısı iki virgül dört olmuş. En çok sipariş edilenler ne? Hamburger ve gazlı içecekler. Tabii Q-commerce gıdada, e, çok daha fazla kullanılıyor. E, hamburger ve gazlı içecekler de ön plana çıkıyor. E, bizim biliyorsunuz bir lahmacun endeksimiz var. E, belki de insanlar lahmacunu gidip kebapçıda yemeyi tercih ediyor. Çünkü Türkiye'de hala da hamburgerden ben en azından daha fazla tüketildiğini düşünüyorum. Ama bu Q-commerce işine, e, bir parantez açmak lazım. İleride biraz daha konuşacağım ama hakikaten yani bir gün içerisinde gıdayı bir kenara koyalım. Yani neye bu kadar acil ihtiyacımız olabilir? Ben anlamakta zorlanıyorum. Başka bir enteresan trend ise C to C, yani consumer to consumer, tüketiciden tüketiciye satışların artması. Burada ikinci elin bir atakta olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi dörtte bu alandaki hacim dokuz virgül sekiz milyar T L olmuş ve on yedi virgül beş milyon işlem olmuş. Bunun da iki tane temel itici gücü olduğunu düşünüyorum. Ben bir, bir sürdürülebilirlik ve çevre kaygısı aslında burada tüketicinin gündemine giriyor. Ki şunu da görüyoruz, en lüks markalar bile ikinci el dükkanlarını açıyorlar. İkincisi ama kuşkusuz, e, iktisadi gerekçeler. İnsanlar ikinci ele, e, yöneliyor. Ben bunun Türkiye'de daha da, e, artacağını düşünüyorum. Özellikle görece lüks markaların bu işe girmesinin toplum nezdinde bu işin kabul görmesinde, e, etkili olacağını değerlendiriyorum. Başka bir alan ne? Dijital içerik, oyun ve eğlence ekonomisi. Devasa bir alan. iki bin yirmi dörtte dijital içeriklerden elde edilen hacim on dokuz virgül beş milyar T L olmuş. Gerçekten yüksek bir rakam. İşlem sayısı ise sıkı durun doksan beş milyon. Yani nüfustan fazla işlem sayısı olmuş. Oyun sektörü bu pastanın yüzde elli beşini oluşturuyor. Tabii burada Türkiye'nin genç nüfusunun ciddi bir rolü var bu rakamlarda. E, ama farklılaşan ne burada? Gençler sadece tüketen değil, aynı zamanda üretici olarak da burada pazara giriyorlar. Ve her şeyde olduğu gibi burada da Türkiye'de bölgesel farklılıklar, e, çok belirgin. İstanbul tahmin edersiniz açık ara, e, lider bu e-ticaret meselesinde. Sürpriz bir şekilde Çorum, Kayseri, Kocaeli ve İzmir'de üst sıralarda. Mesela Kocaeli ve İzmir belki veya Kayseri o kadar sürpriz olmayabilir ama Çorum'un üst sırada olması ilginç. Gerçi geçenlerde Çorum'da biliyorsunuz bir düğün oldu. on üç tane, e, özel jet gelmiş. Belki de Çorum'da dünyanın merkezinin olması dışında coğrafi olarak bilmediğimiz bir şey vardır. Hafta sonları tabii işlemler çok daha fazla oluyor, şaşırmayacağınız üzere, ama hafta içi de saat sekizden sonra işlemlerin arttığını görüyoruz. Aslında burada da bir vakitle alakalı kuşkusu ama şu soru aklıma geldi. Acaba, e, alışveriş sitelerinde dolaşmak, sosyal medyada biliyorsunuz doom scrolling diye bir kavram var. Hepinizin başına geliyordur. Yani böyle bir Reels bakayım derken iki üç saat I Q'nuzu on beş yirmi ila düşürecek seviyede scroll ediyorsunuz. Acaba bu alışveriş sitelerinde geçirilen vakit de biraz doom scrollingle alakalı mı? Yani ona benzer bir tavır mı? Tabii o da vakit geçirince alışverişiniz de artıyor. Peki e-ticaret şu ana kadar olumlu bir yerden baktık tabii ki. Çünkü ciddi bir ekonomi yaratıyor. Ciddi bir rekabet alanı oluşturuyor. Pazara erişimi olmayan görece küçük üreticiyi pazarla kavuşturuyor. Kadınları, engellileri, daha kırılgan grupları. E, bunlar kuşkusuz iyi yanları ve iyi veya kötü de olsa sonuç itibariyle günlük hayatın, modern hayatın Türkiye ve dünyada vazgeçilmez bir parçası. Ama bir de işin diğer tarafı var. Bir takım olumsuzlukları da var. Bunları da tartışmak lazım. Birinci en büyük eleştiri tabii pazarın, e, tekelleşmesi. Yani bu büyük devasa şeyler, platformlar ekonomik olarak, reklam gücü olarak, teknoloji olarak o kadar ilerideler ki, e, orada küçük tüketiciye istedikleri hükmü diretebiliyorlar. Bir böyle bir etkisi var. İkincisi bir çevresel etkisi var tabii. Yani hızlı teslimat daha fazla karbon demek, daha fazla plastik demek, daha fazla atık demek. Burada bir kez daha tek günde teslimat konusuna takıntımın altını çizmek istiyorum. Arkadaşlar gerçekten bir gün içerisinde sahip olmamız, yani bu kadar acil sahip olmamız gereken ürünler olmadığını düşünüyorum. İş güvencesi görece zayıf oluyor tabii, e, bu platformlarda. E, depo çalışanları, kuryeler, paketleyiciler yoğun tempolarda, e, çalışmak durumunda kalıyorlar. Biz yakınlarda Trendyol için mesela ama bir kurye memnuniyeti araştırması yapmıştık. Hani Trendyol gibi bu işlere, e, önem veren firmalar da var. Belki e-ticaretin en fazla eleştiriye açık olduğu yerde aşırı tüketim kültürü oluşturması. Yani şunu diyebilirsiniz, internette satılmasaydı daha az mı tüketilecekti? Hayır, dünya zaten daha fazla tükettiği bir yere doğru gidiyor son otuz kırk yıldır. Ona bir şey demiyorum ama sonuç olarak bazı şeylerin, e, daha fazla, daha rahat erişilebilir olması tüketimi arttırdığı kesin ve işte aldığımız şeylere aslında ne kadar ihtiyacımız var? E, çok felsefik ve temel bir soru. Burada bir de yerel esnaf boyutu var. Yani bu pazarlar aracılığıyla ki zamanında A V M'ler için de biliyorsunuz aynı eleştiriler, e, yapıldı. E, yerel, e, esnafın, e, aslında, e, kaybettiği, gelirini kaybettiği tartışılıyor. Ama burada da oralardan alıp da, e, e-ticarete onları dahil eden, e, çözümler de var. Ama günün sonunda yerel esnafın bundan olumsuz etkilendiği kesin. Bugün sizlere Türkiye'deki e-ticaretin ve dünyadaki e-ticaretin farklı boyutlarını anlatmaya çalıştım. Bu iş sadece dediğim gibi bir tüketim meselesi veya bir ekonomi, e, meselesi değil. Bu işin çok ciddi sosyolojik etkileri var, dönüştürücü etkileri var, iş piyasasına etkileri var, genel alışkanlıklarımıza etkileri var. Sanayi Bakanlığı'nı da tebrik etmek lazım gerçekten. Burada çok güzel bir rapor yayınlamışlar ki bunu her sene yapıyorlar. Önümüzdeki sene geldiğinde biz de bu podcast'te sizin rekor seviyelerde izlemenizle devam edeceğimizi düşünürsek belki tekrar ele alırız ve iki bin yirmi beş ile iki bin yirmi dördü bir kıyaslama şansı yakalarız.
Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu gibi verilerle ilgileniyorsanız dediğim gibi susambülten nokta com'a gidin ve oraya ücretsiz e-mail adresinizi bırakın. Biz her hafta, e, Cuma günü, e, sizinle enteresan veriler olan, e, haber bültenimizi paylaşalım. Son olarak bu podcast'in Spotify'dan veya YouTube'dan linklerini eşinize, dostunuza, patronunuza, çalışma arkadaşlarınıza, halı saha grubunuza, e, apartman grubunuza yollamayı, sosyal medyadan paylaşmayı unutmayın lütfen. Haftaya görüşmek üzere.